Merhaba, yayına hoş geldiniz. Artık yaka mikrofonum da geldi. İnşallah Android telefonlardan da ses sorununu halletmiş olacağız. Daha rahat dinleyebileceksiniz. Bugünkü videomun başlığı aslında önceden işlemeyi planladığım Cihat Yaycı'nın son dönemdeki medyadaki açıklamalarıyla ve istifası ve sonraki süreçte son bir yıl içerisinde ve özellikle son iki ay içerisindeki açıklamalarıyla bağlantılı bir video çekecektim. Ama e, gündeme bu e, amirallerin e, bildirisi düştüğü için e, ufak bir değişiklik yaptım. İki video çekeceğim. İlki bu olacak, daha güncel değerlendirmelerle. E, amirallerin, e, yüz dört tane amiralin bildirisiyle bağlantılı hususlarla ilgili olarak Cihat Yaycı'yı ve diğer bağlantılı hususları ele alacağım. Ama e, son iki ay içerisinde çıktığı e, programlarda oldukça medyatik bir amiral Cihat Yaycı e, bir takım değerlendirmelerini, istifa sürecini, diğer bir takım hususları, ayrıntıları, satır aralarını başka bir videoda ele alacağım. E, çünkü videoları çok uzatmak istemiyorum. Yani yirmi dakikayı geçsin istemiyorum. E, böyle daha iyi olur diye. E, yüz dört e, amiralin imzaladığı bir bildiri biliyorsunuz gündeme düştü ve e, bu yüz dört amiral içerisinde e, balyoz e, davasında e, tutuklanmış, e, uzun zaman e, hapiste kalmış amiraller de var. E, Mavi Vatan teriminin Cihat Yaycı'dan da önce e, mucitti diyebileceğimiz, Cihat Yaycı'dan önce bu terimi gündeme getiren e, Amiral Cem Gürdeniz de var. E, yine medyatik amirallerden e, ayrıca bir siyasi parti kurma girişimi de olan Türker Ertürk gibi e, isimler de var. yüz dört tane amiralin imzasıyla bir bildiri gündeme e, düştü. E, ve bu bildiri ile ilgili e, bir takım hususlara değineceğim. E, bunların içerisinde, bu bildiride imzacı generallerin içerisinde bir kere Cihat Yaycı'nın olmadığını e, herkes hemen hemen herhalde bu konulara biraz ilgi duyan fark etmiştir. Ayrıca bildiri e, bir e, darbe veya bir muhtıra gibi e, değerlendirildi. Özellikle Cumhur İttifakı iktidar cenahı tarafından ve e, adeta onlara bir mağduriyet için malzeme, oyların düştüğü söylendiği bir dönemde anketlerde bir malzeme, bir mağduriyet malzemesi çıktı olarak değerlendiriliyor. Bu bildiride Cihat Yaycı'nın imzası olmaması bir tarafa, bildirinin arkasında kimin olduğu ayrı bir kamuoyunda tartışma konusu.
Zaten Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı bununla ilgili. Ben bir ceza hukukçusu olarak e, suç unsuru bir ifade olduğunu söyleyemeyeceğim bildirinin içinde. Yani suç unsuru bir şey yok. Normalde ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gereken bir metin ama neden böyle bir e, tepkiyle karşılaştı? Tabii ki iktidarın, e, iktidardaki partilerin, Cumhur İttifakı'nın böyle bir e, mağduriyete ihtiyacı olduğu düşünülebilir. Yani mal bulmuş mağribi gibi bunun üzerine de e, Meral Akşener'in deyimiyle tepinecek bir malzeme e, buldukları düşünülebilir. Ama diğer taraftan benim videonun e, başlığında da ifade ettiğim gibi e, bir kere Cihat Yaycı nerede? E, onu söyledim başlıkta. Bir de bu bildiri yine e, on beş Temmuz gecesi gibi. Cihat Yaycı biliyorsunuz on beş Temmuz gecesinin baş aktörlerinden. Marmaris'te Tayyip Erdoğan'ın yanında aynı otelde bulunan bir amiral. FETÖ-metrenin mucidi olarak bilinen bir amiral. Onun bu bildiride imzası yok. Erdoğan yine Marmaris'te. Enteresan bir şekilde ve bildiri e, her nedense gece vakti e, yayınlanıyor. Tabii bütün bunlar Türkiye'nin hafızasında düşününce adeta böyle bir malzeme çıkarmaya elverişli bir hal alıyor. Yani bildirinin içindeki e, Montreux ile ilgili e, haklı noktalar, uyarılar vesaire bunlar bir tarafa, e, bildirinin yayınlanma saati, yayınlandığı zaman Erdoğan'ın Marmaris'te olması, bu detaylar tabii ki e, bu bildiriden mağduriyet çıkarmak isteyenlere ayrıca bir malzeme olabilecek nitelikte. Dolayısıyla e, ben kurmay akılla bu bildiriyi aslına bakarsanız bağdaştıramıyorum. Arkasında ne olduğuna, ne olabileceğine ilişkin değerlendirmelere ayrıca geleceğim ama e, amiral emeklisi olmuş insanların e, bu bildiriden, bu şekilde yayınlanmasından e, oyları düşmekte olan Cumhur İttifakı iktidar cenahının bir mağduriyet e, devşirebileceğini, bundan nemalanmak isteyebileceğini, Meral Akşener'in deyimiyle üzerinde tepinebileceğini düşünmesi gerekirdi. Bu yönden zevzeklik kelimesi belki biraz ağır olabilir. Aslında sözlük anlamına baktığınızda e, boş konuşma anlamına geliyor. Yani boş, gereksiz konuşma ama hani e, ağır olabilecek bir ifade tarzı oldu biraz. Eleştiriye uğradı Meral Akşener bu konuda. Ama mesela e, Ahmet Davutoğlu sorumsuzluk olarak niteledi. İlginç şekilde Perinçek e, <laughs> sorumsuzluk olarak niteledi. Perinçek'e özellikle geleceğim zaten bu videoda. Biraz da amacım e, o konulara değinmek zaten. Ama e, yani ben de açıkçası kurmay zeka ile bağdaştıramıyorum. Bunun sonucunda bir mağduriyet devşirilebileceğini öngörmüyorsa kurmay zekaya sahip olması gereken amiral emeklisi insanlar, bu vahim. Ha, öngörüyorlar idiyse o zaman bu işin arkasında kim var? Ve neden böyle bir e, bildiri yayınlandı? Yani bu sadece e, bir e, ifade özgürlüğünün kullanılması uyarıdan mı ibaret? Ama hukuken, şeklen ifade özgürlüğü kapsamında kalsa, suç unsuru olmasa bile siyaset stratejisi anlamında arkasında başka bir şeyler var mı?
Şimdi e, şunu ifade etmek istiyorum. Cihat Yaycı enteresan bir kişi. E, bu bildiride e, imzası olmayan ve on beş Temmuz gecesi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında Marmaris'te aynı otelde olan. E, benim Cihat Yaycı'ya daha da odaklanmamın sebebi on beş Temmuz'a bu ilişkilere Koray Öner'i birebir e, görmüş, tanımış ve e, kendisiyle e, fuhuş iddialarımdan dolayı muhataplığım, hasımlığım daha doğrusu süren bir insan olması. E, fuhuş iddialarımda şikayet ettiğim bir insan Koray Öner. Koray Öner on beş Temmuz gecesi Cihat Yaycı'yı arıyor. Cihat Yaycı'nın ifadesine göre ve darbe oluyor galiba paşam diyor. Şimdi e, böyle bir ilişki var on beş Temmuz gecesi itibariyle. Peki e, Cihat Yaycı kim? Koray Öner kim? Biraz bu olaylara fokus olup bu e, amiral bildirisiyle ve Perinçek e, cenahıyla bağlantılarına değinmek istiyorum. Çünkü herkeste şu e, soru işareti oldu, pek çok kişi dediğim. Bu bildirinin arkasında Avrasyacılar mı var? Militarist yönleriyle bilinen, askerle ilişkileriyle bilinen Perinçek mi var Avrasyacılardan? İşte iktidarın en küçük ortağı kağıt üstünde olmasa da, hani küçük ortak M H P diyoruz ama en küçük ortağı Perinçek mi var bu işin arkasında diye herkeste soru işareti oldu. E, o yönden ben e, bu noktalara değinmek gerektiğini düşünüyorum. E, Cihat Yaycı ismi e, dediğim gibi enteresan bir isim. İstifa etti bir sene önce aşağı yukarı bu zamanlarda ve istifa ettiğinde Doğu Perinçek çok e, sert bir tepki koydu bu istifaya. Yani savaş halinde istifa edilmez, duygusal karar verilmez, savaş halinde istifa edene, eden kurşuna dizilir getirdi. Yani adeta savaştan kaçan bir asker, e, savaşa ihanet eden, savaştan kaçan bir asker pozisyonuna indirgeyerek e, Cihat Yaycı adeta e, çok e, ağır bir şekilde suçladı istifa etmesinden dolayı geçen sene bu zamanlar. Ee, ama şöyle de bir durum var. Ee, Cihat Yaycı'nın geçmişine dönüp bakarsak Ahmet Zeki Üçok'un e, Doğu Perinçek cenahından olduğu bilinir. Ahmet Zeki Üçok iki bin on dört yılında e, balyoz e, kumpaslarının, balyoz davalarının olduğu dönemde e, Genelkurmay'a bir liste veriyor. Donanmadaki FETÖ'cüler, e, F tipi, o, o dönem FETÖ de denmiyor. F tipi amiraller, e, subaylar listesi ve bunların içerisinde E, hepsinin baş harfleriyle hala Ulusal Kanal web sitesinde bu habere ve bu listeye ulaşılabilir durumda. Bunların içerisinde C Y ismi de dikkat çekiyor. F tipi olarak e, adeta Ahmet Zeki Üçok tarafından fişlenip Genelkurmay'a verilen listenin içerisinde. Bu C Y Cihat Yaycı. Bunu herkes konuşuyor, biliyor zaten. E, o dönem FETÖ'cü olarak Ahmet Zeki Üçok tarafından, Doğu Perinçek cenahından Ahmet Zeki Üçok tarafından Genelkurmay'a verilen listede adı yer alan kişi yine aynı listede on beş Temmuz gecesinin sahil güvenlik komutanı olan, kayınbiraderi de olan kişi sonradan on beş Temmuz sonrasında FETÖ-metrenin mucidi olarak anılan bir isim.
Ve on beş Temmuz gecesi yine Erdoğan'ın yanında e, FaceTime'dan Hande Fırat'ın yayınına Erdoğan bağlandığında e, arkasından başkomutanım dediği sufle verdiği de iddia edilen bir isim Cihat Yaycı. Yani Cihat Yaycı isminin dolayısıyla e, istifası da, bu amiral bildirisinde adının yer almaması da, Perinçek'le ilişkileri de, on beş Temmuz gecesi trafiği de, Koray Öner'le telefon trafiği de enteresan. Yani Cihat Yaycı'nın özetle e, Perinçek'le enteresan ilişkileri var Perinçek grubuyla. Öyle görünüyor. Diğer taraftan e, Koray Öner'le bir bağlantı, yine şunu söyleyebilirim. Koray Öner de yine on beş Temmuz'da Cihat Yaycı'yı arayan kişi. Ve e, Koray Öner'le ilgili de zaten açık istihbarat bilgileri ben diğer bir videomda Koray Öner kimdir diye paylaşmıştım. Şimdi açık istihbarat olmayan ama haber kaynağımı açıklayamayacağım, e, açıklamayacağım basın kanununa göre e, bir e, iddiayı yine dile getirmek istiyorum. Bu e, ispatlanabilir, doğrulanabilir veya yanlışlanabilir bir e, iddia. Ben doğru olduğunu düşünüyorum. Başka doğru olduğunu düşünmeme gerektirecek çünkü anlattığım hususlar, e, anlatacağım hususlar dahil karinelerim de var ama elimde belgesi yok. Ama belgesi devletin kayıtlarında vardır. Eğer devlet sırrı denilmezse de bir takım mahkemelere, mecralara istenerek elde edilebilecek bir husustur. İddia şu ki Koray Öner bin dokuz yüz doksan beş yılında Polis Akademisi'nden mezun olduktan sonra ilk olarak Emniyet İstihbarat'ta göreve başlıyor ve ilk göreve başladığı dönemlerden itibaren o dönemlerde başlayarak legal büroda çalışıyor. Legal büro denen birimde çalışıyor ve orada e, İşçi o dönem İşçi Partisi adı yine herhalde e, İşçi Partisi'nin Doğu Perinçek cenahını takip etmeye, onlarla ilgili bilgi toplamaya, onlarla irtibatlaşmaya, dolayısıyla onlarla ilişkilerini götürmeye e, başlıyor. Böyle bir e, geçmişi var Koray Öner'in de. Yani özetle e, Cihat Yaycı'nın böyle bir e, geçmişi var. E, F tipi diye Ahmet Zeki Üçok, e, Perinçek cenahından Ahmet Zeki Üçok tarafından bir yerde ismi genelkurmaya verilenlerden. E, diğer tarafta e, yine Perinçek'le bir işbirliği içerisinde görünen ama istifası da e, desteklenen ama istifası yani on beş Temmuz sürecinde hep desteklenen, parlatılan ama istifası kınanan, çok sertçe kınanan bir isim Cihat Yaycı. Diğer taraftan Koray Öner'e dönersek, Koray Öner kimdir videomda detaylarıyla belirttim. Orada çok detaylı anlattım. Burada girmeyeceğim. Koray Öner'le ilgili de e, Ergenekon kumpasları döneminde Emniyet İstihbarat'taki baş FETÖ'cülerden olduğu iddiaları var. Onun dışında Milli Damar yapılanması içerisinde yer aldığı iddiaları var. Enteresan iddialar. Burada Milli Damar'a değinmişken Milli Damar'la ilgili, Milli Damar yapılanması iddiaları ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Milli Damar yapılanması iddialarında ve Milli Damar içerisinde yine yer aldığı iddia edilen bir isim Melih Gökçek. Koray Öner'le de Melih Gökçek'in yakın irtibatı olduğu söyleniyor aynı zamanda.
Yine bir yere bağlayacağım. Burada ben çekçekler diyorum. Gökçek ve Perinçek. Ee, bunlar ne alaka diyebilirsiniz ama bakın on beş Temmuz'da geçen isimlerden bahsediyorum hep. Ee, Dugin on beş Temmuz'da e, Zu, e, Rusya'nın dış ilişkiler danışmanı Dugin on beş Temmuz'u e, haber veriyor. Açık istihbarat haber var bu konuda. Açık istihbarat bir haber. E, doğrulanabilir, herkes bulabilir bu haberi. E, söylediğine göre Perinçek'in önce kendilerine haber veriyor, sonra Gökçek'e haber veriyor on beş Temmuz'u. Böyle de bir e, kesişim, enteresan e, ilişkiler var. Özetle. E, Perinçek'in bu bildiriye bakış açısına dönüp dönersek şimdi, e, herkes soru işareti Perinçek mi bu işin arkasında derken Perinçek bir süre sessiz kaldı. Vatan Partisi adına açıklama yapanlar oldu. Sonrasında televizyon yayınına çıkmıştı, yayına çıkmış. Yayında ben de izledim. Bu bildirinin Amerikancı olduğunu, işte P K K ile mücadeleden bahsetmeyerek üstü kapalı P K K'yı bile desteklediğine getirmiş. Yani buradan nasıl bir sonuç çıkardı, bunu, bu sonuca nasıl vardı ona da şaşırmış durumdayım ama böyle bir sonuç bile çıkarmış. Ki bu insan hukukçu, doktor, hukuk doktorası olan bir insan Perinçek ama bu sonucu da bir şekilde çıkarmış. Yani nasıl çıkardığını bilmiyorum, nasıl bir mantıkla çıkardığını bilmiyorum ama bu bildiriyi bir şekilde P K K yandaşı neredeyse diye de suçlamış ama Amerikancı, NATO'cu bir bildiri olarak yorumluyor ve sahiplenmiyor. Ama diğer taraftan Ahmet Nesin'in bugün videosunu izledim. Ahmet Nesin'in videosuna atıfla konuşuyorum. İsmini hatırlamıyorum. O videodan da bulabilirsiniz. Ben de daha sonra öğrenirim zaten, bilmiyordum. Vatan Partisi üyesi yeğeni Doğu Perinçek'in tam tersine bu bildiriyle alakalı soruşturma açılmasını, gözaltıları olmasını bir Amerikancı hamle, Amerika'nın NATO'nun çıkarına yararına bir hamle olarak değerlendirmiş. Dolayısıyla yeğenle dayı, dayısı galiba Perinçek, yani yeğenle dayı arasında e, ve Avrasyacıların kendi içerisinde de bir kırılma, bir bölünme mi var? Bu bildiri bunu mu gösteriyor, bunu mu açığa çıkardı? Bu da çok tartışılan bir şey bugünlerde. Ee, bir de e, yine şunu da söyleyeyim. E, dönüp yine bu Cihat Yaycı'ya bağlarsak, Cihat Yaycı'nın istifasına Perinçek'in tepkisinden bahsetmiştim. Ee, Koray Öner Cenan'ın Gökçek'le vesaire ilişkisine, e, aynı zamanda onların medya yanında da Zihni Çakır var. Benim fuhuş iddialarımdan sonra da bir takım tweetlerle e, Avaz Türk sitesinin sahibi bizlerle uğraşmıştı biraz. E, Zihni Çakır'ın e, Cihat Yaycı ile ilgili haberlerine baktığımızda da çok enteresan satır araları var. Bunlara da dikkatinizi çekmek istiyorum. Cihat Yaycı geçen yıl bu zamanlar istifa ettiğinde E, İlk yapılan haber Avaz Türk sitesinde Zihni Çakır'ın ilk yaptığı haber Cihat Yaycı'ya bendeki izlenim adeta aba altından sopa gösterir gibi bir haber. Cihat Yaycı'yı e, hep parlatılan FETÖ-metrenin mucidi, işte Mavi Vatan'ın fikir babalarından e, denilerek parlatılan Cihat Yaycı'yı adeta Cumhurbaşkanı'nı Marmaris'te yalnız bırakıp apar topar kaçan amiral gibi gösteren bir haber. Çünkü Marmaris'teki Marmaris'te Erdoğan'ın kaldığı otelden apar topar ayrılmış, kaç, kaçmış kelimesini kullanmasa bile apar topar ayrılmış, bırakmış orayı gitmiş gibi bir haber yapılmış. Ve bu hemen istifanın üzerine oluyor. Hangi istifanın? Cihat Yaycı'nın Perinçek tarafından kurşuna dizilirdi savaş durumunda diyerek kınadığı bir istifanın arkasından Zihni Çakır'ın Avaz Türk sitesinde bu şekilde bir e, Cihat Yaycı'yı e, asker kaçağını neredeyse savaştan kaçan askere, Cumhurbaşkanı'nın başkomutanı bırakıp kaçan askere indirgeyecek bir adeta e, satır araları olan bir haber. Ama bu benim yorumum tabii ki. Fakat e, siz de bu haber silsilelerine bakarsanız eğer tarihleriyle bir şeyler olduğunu fark edeceksinizdir. Çünkü e, sonraki haberlere geliyorsunuz. İşte geçen yıl Mayıs ayında filan yapılan ilk haber bu şekilde. Nisan'daki istifadan tarihleri yanlış hatırlamıyorsam ama Ağustos ayından itibaren Cihat Yaycı yine parlatılmaya başlıyor Avaz Türk sitesinde. Yine röportaj yapılıyor, Mavi Vatan vesaire, FETÖ-metre, yine FETÖ ile mücadele, bir parlatma söz konusu oluyor. Ee, gerçekten enteresan bağlantılar var. Mesela e, bu Perinçek'in militarist yanları, işte e, Cihat Yaycı on beş Temmuz zaten darbe girişimi olarak, yani e, hep bir asker zaten merkezde. Şimdi benim e, fuhuş iddialarıma da bağlayacağım bunu. E, Koray, Koray Öner'i şikayet ettiğim fuhuş soruşturmasında etkin soruşturma istedim. Örtbas yetmedi. E, Etkin soruşturma istediğim olayları, olayları Twitter'da kamuoyu gündemine iyice taşıdığım için bana iki ayda kumpas ceza davasına dönüştü bu. Ve e, iddianame hazırlayan savcıyı da şikayet ettim zaten. Hakimi de reddettim. Neden reddettim? Bunu da Banu Barlas haber yaptı. En son yirmi beş Mart'ta zaten detaylı haberlerini de Twitter'dan paylaştım. Çünkü çok enteresan bir şekilde bu hakim de asker kökenli. Ve bu hakimin asker kökenli olmasından öte e, İzmir'deki askeri casusluk kumpası e, iddianamesine, FETÖ iddianamesine, askeri casusluk kumpasından bahsedilen, FETÖ'nün Hazine Bakanlığı bürokratlarına nasıl eskort gönderdiğinden bahsedilen iddianameye konu davada mağdur olarak e, müdahil olan, davaya taraf olan bir hakime e, benim e, fuhuş iddialarımın <laughs> iftira olduğuna dair bana açılan dava düşürülüyor. Yani çok çok enteresan bir e, ilişkiler ağı içerisindeyiz ve hepsinde bir asker bağlantısı var. E, Gökçek bağlantısı, bağlantıları var. Milli Damar Gökçek, bunları ayrıca e, bir video ile anlatacağım.
on beş Temmuz bağlantısı var ve Perinçek bağlantısı var. Bunları analiz etmek ve sizlere arz etmek istedim. Bir sonraki videoda daha detaylı Cihat Yaycı'nın açıklamalarının işte FETÖ ile mücadele, FETÖ metre, FETÖ metre ile ilgili çelişkiler, açıklamalarındaki eksik, yanlış bilgileri, hukuki değerlendirme hataları, doğrular da tabii ki varsa veya nasıl yorumlanabileceği noktasında bazı hususların ben e, ayrı bir video çekeceğim. Yine orada da eksik kalan hususları değerlendireceğim. Bir de bir videom daha olacak. Orada da e, milli damarı e, bayağı bir ele alacağım. Gökçek'le e, iddialarımın ve milli damarın ne bağlantısı var? Bunları e, ele almaya çalışacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videomda e, görüşmek üzere. Sağ olun, teşekkürler.